Ama yine de kendime bile kızdım yani. Hani bugün pazar, hafta sonu biraz bilen bir insan, bu programları takip eden bir insan, belki bir grup olarak Türkiye'deki demokrasi yokluğundan rahatsız olan insanlar bir araya gelip barışçıl bir protesto yapabilirlerdi. En azından çevredeki Amerikalılar <laughs> böyle bir insanla resim çektirmenin makbul bir şey olmadığını anlamış olurlardı. Hani neden çektiriyor derseniz gerçekten Türkiye dışından bakınca özellikle Amerikalılar için yani Türkiye'nin nasıl bir rejim olduğunu çoğu bilmez, başında kim olduğunu bilmez, nasıl birisi olduğunu bilmez. Bilenler, okuyanlar az çok işte orada bir demokrasi sorunu olduğunu, insan hakları olduğunu, sorunu olduğunu bilir ama bu çok küçük bir azınlıktır. Dolayısıyla aslında Erdoğan ve ekibi buraya gelmişken böyle bir protesto düzenlenmiş olmalıydı. Belki ben de bunda yer almalıydım diye düşünmeden edemedim. Bu arada yani artık şeyi de